Gel bakalım. Beğendin mi hediyeni?
Bana Avrupa'dan getire getire bu makası mı getirdin? Yani ben ne yapacağım ki bunu? Karı mıyım ben?
Ne mi yapacaksın? Sen vaziyetinin farkında değilsin herhalde.
Hangi vaziyetim dayı?
Bu vaziyetinin ulan! Aynalara dargın mısın? Şu çizmelere, külot pantolona, hele şu pala bıyıklara bak. Ne bu caka? Kılda keramet olsa berberlere nur yağardı. O bıyıklar derhal kesilecek. Şimdi anladın mı makasını için aldığımı?
Dayı, dayı Allah'ını seversen.
Sus! Ha şöyle. Neydi o Abdülhamit'in Arnavut tüfekçileri gibi? Hadi git gerisini berberde halletsinler. Hadi. Gülizar!
Buyur.
Lacivert takımlarımı çıkart.
Hayırdır? Tövbe, Zaloğlu.
Bereket versin benim kabak.
Tanıyamadım da bıyıkları şey sünnet ettirmişsin.
Öyle oldu, kestik biliyor musun? Emir büyük yerden.
Vay anasını.
Hmm.
Hmm. İyi, iyi, geç, geç.
Ne getirdin?
Rakıyla meze.
Ee? Hayırdır, uzun zamandır gelmez oldun.
Hafız,
Ha.
benim sana bir işim düştü.
Ne işiymiş o?
Elci Cemşir'in kızı. Güllü.
Lan Güllü'ye abayı mı yaktın yoksa?
Tas tamam öyle. Hafız, ben alacağım o karıyı.
Sen ciddisin ha?
Ne sandın ya? Ocağına düştüm Hafız. Ben şimdi kalkıp dayıma gitsem beni azarlar biliyorsun.
He?
Ama Yasin Ağa'nın sözünü dinler ha?
Anlaşıldı şimdi be benim kerrakesi.
Yasin Ağa senin öl dediğin yerde ölür. Yalan mı?
Hı, doğru.
Doğru ya. E doğruysa artık üsyanı senin zekana kalmış ha?
Benden sağ öğüt. Yasin Ağa ile aranı iyi tutmaya bak.
Sen? Sen ne yapacaksın?
Sana ne benden? Sen Yasin'le aranı iyi tutmaya bak, gözüne gir. Gerisini bana bırak.
Kız Pakize, beş dakika yerime baksana, helaya gidip geleceğim. Bu kaçıncı hela kız? Şuna Kemal'e gideceğim desene. Yok kız be. Vallahi ter bastı, elimi yüzümü yıkayacağım. E, iyi hadi, iyi. Ne oluyor be? Çekil önümden.
Çekiliriz, çekiliriz. Acele etme. Dün akşam seni çarşının orada gördüm. Kimdi o yanındaki?
Sana ne?
Canım bana ne, bana ne de.
Ee?
E'si gücendim doğrusu. Millete gelince şapur şupur, bize gelince mi yarabbi şükür he?
Terbiyesiz.
Vur Of. Nasıl olsa yakında avradım olacak. Ne bakıyorsun kızım? İşine baksana. Hayret bir şey ya. Aç kardeşim çekil ya.
Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Gözlerimiz yollarda kaldı vallahi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi misiniz?
Sağlığınıza duacıyız beyim. E, siz yokken odanızda gözüm gibi baktım. Nasıl bıraktıysanız öyle.
İyi. Zekai odasında mı?
Odasında efendim.
Oo Muzaffer Bey. Nihayet bulabildiniz fabrikanın yolunu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yerinde olsam sitem edeceğime mutlu olurum azizim.
Nedenmiş o?
Fabrikaya fazla uğramıyorsam sana olan güvenimin bir ibaresidir bu ondan.
Bak şimdi. Nasıl da zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun. Ha. Seninki buralarda dolanıyordu. Az önce gitti.
Kim? Ramazan mı?
Hmm. Laf aramızda bıyıklar kesilince iyice çocuğa dönmüş.
Esselamun aleyküm. Sabah şerifleri hayırlı olsun erenler.
Aleykümselam.
Muzaffer Bey vaktin varsa hayırlı bir iş için geldim.
Neymiş?
Dün gece bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah ee, Hafız Efendi Hazretleri.
Hayır ki, ne hayır. Mehdi Resul Hazretlerini zuhur etmiş gördüm.
Mehdi mi dediniz?
Evet öyle dedim. Ordularını toplamış başına geçmişti. Yanında komutan olarak da kim duruyordu biliyor musunuz?
Kim?
Ramazan.
Bizim Ramazan mı?
Ta kendi.
Ne dediğini kulakların duyuyor mu senin efendi? Mehdi adam bulamadı da bizim salak Ramazan'ı mı komutan tayin etti? Ulan siz adamı dinden imandan çıkarırsınız be.
Öyle hemen celallenme efendi.
Bak hala konuşuyor. Hadi defol git buradan. Defol! Mendebur herif.
Hafız Efendi! E, Hafız Efendi! Bir dakika durun efendim. Siz beyimin kusuruna bakmayın. Belli ki çok hayırlı bir rüya görmüşsünüz. Ee, ne olur hemen gitmeyin. Buyurun benim misafirim olun.
Ben artık Muzaffer Bey'in çiftliğine adımımı atmam.
Böyle söylemeyin Hafız Efendi. Muzaffer Bey yolunuza kurban olsun. Ee, Allah aşkına buyurun benim yağcı kahvemi için.
Madem Allah'ın adını aldınız,
Demek Muzaffer Bey bizim kabağı azarladı ha?
Azarladı tabii. Azarlamaz mı? Dolandırdığı yarım pabuçlardan sandı Muzaffer Bey'i. Deyyus.
Yasin aile ne konuşuyorlar acaba?
Kabak rüya mı görmüş ne? Onu anlatıyordu. Dur ben öğrenirim şimdi. Kahve fincanlarını alacaktım.
kahvede tam istediğim gibi olmuştu. Ellerine sağlık yavrum.
Rüyanızı anlatıyordunuz Hafız Efendi.
Ha evet. Dediğim gibi. Zaloğlu böyle karşımda yüksekçe bir yerde duruyordu. Birden gözlerinden boncuk boncuk damlalar boşalmaya başladı. Sual ettim. Evladım, nedir bu mahzun halin dedim. Niçin ağlıyorsun?
Ne dedi?
Zavallı başını hafifçe kaldırdı. Beni dedi. Dayım ve Yasin ağam serseri yerine koyuyorlar. Adamdan saymıyorlar.
Aman efendim.
Müsaade et.
Affedersiniz.
Derken gayipten bir sada. Allah seni inandırsın. Dağlar taşlar inim inim inlemeye. Haşmetullah'tan zangır zangır titremeye başladı her yer. Bir de dönüp ardıma bir baktım ki aksakallı göbeğinde yeşil, yemyeşil hesaplara bürünmüş bir pürüfani.
Allahümme salli ala.
Hızır Aleyhisselam olmasın?
Aferin Yasin ağa. Bildin. Bana dönüp dedi ki, Ramazan Efendi'nin dayısını bul tefşir et ki, zinhar vakit kaybetmeden Elçi Cemşir'in kızı Güllü'yle eversin. Tıpatıp bunları dedi. Var mı?
Ne var mı Efendi Hazretleri?
Elçi Cemşir'in bu namda bir kızı var mı?
E, var galiba.
Âlâ. Bana rakamlar verilmişti zati. Cifir hesabıyla hesap edip çıkardımdı. Madem kızın adı da tutuyor.
E, Hafız Efendi, bir sual sormama müsaade eder misiniz?
Elbette, elbette. Sol.
Şimdi Hızır Aleyhisselam bu rüyanızı Muzaffer Bey'e anlatmanızı buyurdu. E, siz bu rüyayı bana anlattınız. Peki şimdi tılsım bozuldu mu?
Sus gafil. Günaha giriyorsun ki. Hem de boyunla beraber. Tılsım ne demek? Allah'ın pürüfani Hızır Aleyhisselam kulunun emri ilahileri tılsım mıdır ki bozulsun? Tövbe, istiğfar et. Hemen.
Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe estağfurullah. Ne oldu, ne güzel oturuyorduk.
Bana müsaade. Allah oturanı sevmez Yasin Ağa. Eh, bu meseleyi Muzaffer Ağa ile bir şekilde halledin ki Zat-ı Kibriya'nın emri ilahileri yerine getirilsin. Size söyleyeceğim son söz de budur.
Hiç merak buyurmayın. Bunu Muzaffer Bey'e bizzat kendim anlatacağım efendim.
Ne oldu kız?
Ay az kalsın gülmekten geberecektim ha. Kabak büyüledi yine bizimkini.
Niye?
Rüyasında mı görmüşmüş ne? Hızır Aleyhisselam güya Zaloğlu'nu hemen evlendirin diyormuş.
Ay Bismillahirrahmanirrahim. Bizim Zaloğlu'nu mu?
Ee?
Kimle evlendireceklermiş?
Elci Cemşir yok mu? Muzaffer Bey'e ırgat toplayan hani.
Ha bildim.
Onun bir kızı varmış Güllü diye onunla.
Abo.
Ya.